Hızır Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, bir ana binası, bir spor salonu, açık basketbol, voleybol, tenis ve futbol sahalarıyla, 24 dersliği, 9 atölye ve laboratuvarlarıyla, pırıl pırıl kütüphanesi, modern çok amaçlı salonuyla çağdaş bir kurumda bulunması gereken tüm özellikleri taşıyan huzurlu bir eğitim yuvası. Hızır Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, bilinen adıyla Hızır Reis, bizim söyleşimizle Huzur Reis. 1995-1996 eğitim öğretim yılında Hurma mevkiindeki Bedriye Bileydi İlköğretim Okulu'nda 87 öğrencisiyle Antalya'nın 2. Ticaret Meslek Lisesi olarak eğitim öğretime başlayan okulumuz bugün Yeni Mahalle Seyhan Caddesi'ndeki binasında 912 öğrencisiyle eğitim öğretime devam ediyor. Okulumuz çatısı altında yer alan Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı alanı ile seçkin öğretmenlerle mesleki açıdan mükemmel bir donanım kazanıp en seçkin işletmelerde staj yaparak hayata hazırlanırken bir yandan da elit kültür dersi öğretmenleriyle üniversite hayatına hazırlanırlar. Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı alanında sektörün ihtiyaçları doğrultusunda ülkemizin geleceğini şekillendirecek donanımlı, kendini geliştirmeyi, ülkeyi ve insanlığı geliştirmek sayan insanlar yetiştirmek temel amacımızdır. Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı alanında eğitim ve öğretim alan öğrencilerimiz eğitim sonrasında iş ahlakına sahip olan, kendisine söylenenleri en ince ayrıntısına kadar dikkat eden, düzenli olan, zamanında iş yapmaktan hoşlanan, jest ve mimiklerini etkili bir şekilde kullanabilen, okuduğunu anlayan, Türkçeyi iyi kullanabilen, bilgisayar, faks, fotokopi gibi makinaları kullanabilen, telefonla konuşma kurallarını bilen, güler yüzlü ve hoşgörülü olan, düşünceleri açık bir şekilde ifade edebilen, ekip çalışmasına yatkın olan, soğukkanlı olan, sır saklayabilen, kaliteli, kalifiye bireyler olarak kazanımlara sahip olmaktadırlar. Okulumuzun dört alanından biri olan Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı alanında mesleklerinin gerektirdiği hizmetleri yürütmek için gerekli olan ofis yönetimi, ofis, iş ve işlemleri, iletişim, dava hizmetleri, toplantı ve seyahat organizasyonları, sunum, büro makinaları, bildirimler ve ödemelerle ilgili bilgi ve becerileri kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilmektedir.
Uluslararası projelere büyük önem veren okulumuz şu ana kadar 3 Erasmus projesinde yer almış ve Almanya'nın Duisburg kentinde bulunan bir meslek okuluyla kardeş okul ilişkilerine halen devam etmekte olup karşılıklı staj eğitimi gerçekleştirilmektedir. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanında mezun olan öğrencilerimiz 4 yıllık büro yönetimi, insan kaynakları yönetimi, sağlık yönetimi lisans programlarına, 2 yıllık ağız ve diş sağlığı, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, çağrı merkezi hizmetleri, emlak yönetimi, hukuk büro yönetimi ve sekreterliği, insan kaynakları yönetimi, işletme yönetimi, kooperatifçilik, nüfus ve vatandaşlık, sağlık kurumları işletmeciliği, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, tıbbi tanıtım ve pazarlama ön lisans programlarına eşit ağırlık puanı ve ek puan alarak yerleştirilmektedir. Hızır Reis öğrencileri ayrıcalıklıdır.